Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Nihat Dik. Bugün size çok konuşulan Fransız askısı tekniğini ve Fransız askısı ipini anlatacağım. Fransız askısı ipi tek çeşittir. Oysa baktığınız zaman işte e, yok koklar, Fransız askılar, Rus ipleri, ortalıkta bir sürü ipten bahsediliyor. Halbuki Fransız askısı yalnızca tek çeşittir. Likralı bir iptir. Ucunda iğneleri vardır ya da iğnesiz olan body boyları vardır. Ama her gördüğünüz ip Fransız askısı değildir. Bu aralar önüne gelen herkes Fransız askısı yaptığını söylüyor. Ama Fransız askısı patentli ve özel teknik gerektiren bir işlemdir. Face tip ve body tipleri vardır. Face tipin kalıcılık süresi ortalama üç yılken body boylarının kalıcılık süreleri ise yüzden yüze değişmekle beraber üç ile yedi yıl arasındadır. Fransız askısı sonrası yüzde dimple dediğimiz ondülasyon, yani dalgalanma görülebilir. Herkeste olmaz. Kişinin cildi eğer çok ince ise bu kişilerde daha çok görülür. Bunun için sonrasında kolajen enjeksiyonu ya da ağızdan kolajen takviyesiyle bu kişilerin elastikiyeti artırarak daha az dimple yapılması sağlanır. Tabii yapan hekimin elleri de dimple olmaması, yani dalgalanma olmamasında çok büyük bir etkendir. Fransız askısı ipleri içi prolen, dışı silikon kaplı, elastikiyeti olan özel iplerdir. Kırılması söz konusu değildir. Yani el mukavemetiyle kırmanız dahi mümkün değildir. Fransız askısı hem yüz, boyun ve body'de kullanılıyor. Ama ben genellikle fox eyes, badem göz, yüz germe, gıdı toparlama, boyun germe gibi e, tamamen boyun ve yüz askılama e, teknikleri olarak Fransız askı tekniğini kullanmaktayım. Fransız askısı özellikle yüz felcinde çok başarılı olarak kullanılmakta. Tarafından birçok yüz felçli hastanın yüzünü güldürmek için onlara Fransız askısı yapılmıştır. Tamamen fonksiyonları yerine getirmese de en azından vesikalık bir fotoğraf çektirirken yüzünüzün simetrik ve düzgün olması o hastalara fazlasıyla yetiyor. Evet, yüzünüzde yaşlanan bölgeleri Fransız askısıyla çok hızlı bir şekilde toparlayıp on on beş yaş daha genç görünebiliyorsunuz. Bugün de size Fransız askısını anlattım. İyi günler.